Bir zamanlar büyük ve yemyeşil bir ormanın kenarında sakin bir göl vardı. Bu gölde mutlu mesut yaşayan ördek ailesinin en küçük ve en cesur üyesi olan Pati, her sabah gölette yüzmekten büyük keyif alırdı. Ancak bu sabah farklıydı. Pati'nin gözleri gökyüzüne doğru yükselen büyük bir ağaca takıldı. Ağacın tepesinde, yaprakların arasında parlayan bir şey minik yüreğinde büyük bir merak uyandırdı. Bu gizemli parıltıyı keşfetmeye karar verdi. Pati kanatlarını çırparak ağaca doğru koştu. Ancak bu görkemli ağaç minik Pati için devasa bir dağ gibi görünüyordu. Küçük pençeleriyle gövdeye tutunmaya çalıştı ama her denemesi sonuçsuz kaldı. Defalarca yere düştü ama pes etmek Pati'nin doğasında yoktu. Her düşüşten sonra daha da kararlı bir şekilde yeniden denedi. Bir süre sonra Pati, tırmanmanın doğrudan bir yolunu bulamayacağını fark etti. Etrafındaki küçük taşlara, köklere ve çıkıntılara dikkatle baktı. Belki de bu basamakları kullanarak yavaş yavaş yükselebilirdi. Ve böylece Pati'nin sabırlı yolculuğu başladı. Taşlardan birine sıçradı, pençeleriyle sıkı sıkıya tutundu. Ardından bir başka köke adım attı, kanatlarını denge sağlamak için açtı. Her adım onu biraz daha yukarıya, hedefine yaklaştırıyordu. Ancak bu yolculuk kolay değildi. Pati, kimi zaman kaygan bir kökün üzerinde dengesini kaybedip yere düştü. Ama her seferinde kalbinde taşıdığı cesaretle yeniden denemeye karar verdi. Saatler boyunca devam eden bu çaba sonunda onu zirveye yaklaştırdı. Ağaç gövdesinin sert kabukları arasında minik pençeleri dikkatlice hareket ederken Pati'nin kalbi büyük bir heyecanla doluydu. Sonunda ağacın en yüksek dalına ulaştığında küçük bedeninde büyük bir zafer hissetti. Pati, dalların arasında gizlenen o parıltının aslında sadece bir su damlası olduğunu gördü. Bu damla güneşin ışıklarıyla dans ediyor ve sanki Pati'yi zaferinden dolayı tebrik ediyordu. Pati, bu basit su damlasını emeğinin ve kararlılığının bir ödülü olarak gördü. Kanatlarını nazikçe açarak aşağıya doğru süzüldü ve yere yumuşacık indi. Bu macera Pati'ye bir ders verdi. Büyük hayaller kurmak ve onları gerçekleştirmek için sabır ve kararlılık gereklidir. Pati, o gün sadece bir ağaca tırmanmamış, aynı zamanda kendi sınırlarını aşarak büyümüş, cesaretiyle yeni bir sayfa açmıştı. Gölün kenarındaki diğer ördekler için sıradan bir gün olabilirdi. Ama Pati için o gün hayatını değiştiren bir maceranın başlangıcıydı. Ve böylece küçük ördek yavrusu Pati, cesaretin ve azmin neler başarabileceğini kendi gözleriyle görmüş oldu. Gökyüzü ne kadar yüksek olursa olsun, kanat çırpmaktan korkmayanlar için hiçbir şey imkansız değildi.